Bu takım fırtına gibi eser. Bu iddaa ilk yarıda biter. İlk yarı sonucunu ben bilirim diyorsan, var mısın iddiaya? İşte sana ilk yarı sonucu oyunu. Chelsea-Liverpool ilk yarı sonucunu tahmin etmek mi istiyorsun? Önce maç kodunu programdan öğren. Kuponunda yukarıdan aşağı doğru işaret. İlk yarı oranlarına iddaa programından bak. Chelsea gol olur yağar. İlk yarıyı kazanır diyorsan 1'i. Maç ortada. Bu yarı berabere diyorsan 0'ı. Liverpool hızlı başlar. İlk yarıyı önde kapatır diyorsan 2'yi ilk yarı sonucu alanında işaretle. Şimdi 45 dakikalık heyecana hazırsın. Var mısın iddiaya?